Çinlilerin ülkelerindeki zenginlik Türkleri daima cezbetmiştir ve Türkler sürekli olarak Çinlilere seferler düzenlemişlerdir, akınlar yapmışlardır ve hayatlarını bu şekilde devam ettirmişlerdir. Çok zor durumda kaldıklarında da Çin imparatorlarına kılıçlarını sunarak para ve bazı menfaatler karşılığında Çinlileri diğer milletlere karşı savunmuşlardır. Hatta Türklere karşı bile Çinlileri savunmuşlardır. Bu Türk akınlarından bıkan, bizar olan Çin imparatorları Çin Seddi'nin inşasına karar verirler ve uzun uğraşlar sonucunda Çin Seddi yapılır. Fakat bu yeterli değildir. Çünkü o Çin Seddi'ni aşmaya çalışan Türklere karşı yine en az onlar kadar cesur başka bir asker grubuna ihtiyaç vardır. Bunlar yine Türklerden bulunur. Yani Çinliler yaptırdıkları Çin Seddi'ni Türkler aşmasın diye yine Türklere muhafaza ettirirler, koruttururlar. Kader Türkleri daima savaş hususunda eğitmiştir, geliştirmiştir. Bugün de Türkler savaşta gayet iyilerdir. Hiç kötü durumda değillerdir. Fakat uzun süreli bir millet olabilmek için, varlığını devam ettirebilmek için sadece bilek, bilek gücü, silah gücü yeterli değildir. Bunun yanında ahlaklı olmak için dine ve mantıklı hareket edebilmek için de felsefe, edebiyat gibi şeylere de ihtiyaç vardır. Tabii ki tercihen tarhana çorbası içmemesi ve hele hele dürüm yememesi felsefecilerde aranan ilk şartlardandır.